İkili çırpılama sınıfımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tek farkı dikkat ediyorsanız, aslında tek farkı dememem lazım, iki farkı var. Bunlardan birisi, dikkat ediyorsanız dizim değişti. Artık dizim direkt elemanları tutuyor. Yani düğümlere ait e, adresleri tutmuyor. Direkt saklayacağım elemanı tutuyor arkadaşlar dizim. Ayrıyeten ikinci bir hash fonksiyonum var. Onun dışında bir yok edicimiz yok. Çünkü burada bir yok ediciye ihtiyacımız yok. Çünkü heap'ten bir alan almayacağız. Yani max yüz bir, yakında doksan yedi seçilmiş. Ona göre gövdelerini vesairesini göstereceğim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi de kodumuzu inceleyeceğiz. Bakın burada hash tablosu görmüş olduğunuz gibi hash dosyası burada. C P P dosyasında ilk yaptığım şey arkadaşlar kurucu fonksiyon. Dikkat ediyorsanız dizinin bütün elemanlarına eksi bir veriyor. Şimdi eksi bir o elemanların boş olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Biz doluluk, boşluk diyorduk ya. Nasıl e, farkına varacağız bunun? Bir önceki örneğimizde bağlı listeydi. Biz sıfır olup olmamasına bakıyorduk. Burada ne yapacağız? Burada başka bir sayı düşünmemiz gerekiyor. Çünkü sıfır da legal bir indeks aslında. Neden eksi bir aslında onu söylemeye çalışıyorum. Tümüyle bizim örneğimiz arkadaşlar. Basit bir örnek verdiğim için biliyorsunuz derste işlediğimiz örnek bu şekilde olması gerekiyor. Aslında güzel bir sınıf, e, yine düğüm sınıfı oluşturarak bu iş daha güzel hale getirilebilir ama şimdilik idare eder. Buradaki eksi birin temel mantığı şu arkadaşlar. Biz integer bir veri ekliyoruz ve bu veriyi anahtar olarak da kullanıyoruz. Yani dizinin indeksi olacak. E dizinin indeksinin negatif bir değer olması mantıklı değil. Dolayısıyla bizim ekleyeceğimiz sayılar negatif sayılar olmayacak. Eğer ki ben negatif bir sayı koyarsam eleman içerisine, bu ne anlama geliyor? Demek ki orası boş. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Başlangıçta hepsinin boş olduğunu düşünün. Şimdi devam ediyorum. Ekle fonksiyonundayız. Ekle fonksiyonu ne yapıyor arkadaşlar? Öncelikle eleman sayısına bakıyor. Eğer ki max'a eşit veya büyükse direkt dönüyor. Artık eklenecek bir şey yok. Bunu dinamik olarak yapar mısınız? Biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü indeksleri tekrardan ayarlamanız gerekebilir. Bizimki statik, basit olsun diye. Daha sonra arkadaşlar bakın hash fonksiyonunu çağırıyorum. İlk hash fonksiyonunu. Anahtar olarak veriyi veriyorum ve bana bir indeks döndürüyor. Eğer ki o indeksteki veri eksi bir ise bu ne demek? Orası boş. Direkt veriyi oraya ekliyorum. Aksi durumda ne yapıyorum arkadaşlar? Atlama yapmam lazım. Çünkü baktığım indekste bir başka bir eleman var. Ne yapmam gerekiyor? Benim belirli bir adım atıp oranın boş olup olmadığını kontrol etmem lazım. Ama kaç adım atacağımı bilmiyorum. Bu yüzden ne yapacağım? Öncelikle arkadaşlar atılacak adımda adım miktarını buluyorum diyelim. H iki fonksiyonunu çağırıyorum ve bana her bir turda atacağım adımı söylüyor. Daha sonra arkadaşlar kaç tur atacağımı bilmiyorum dedim ya. Bir tane sayaç oluşturuyorum.
Ardından while döngüsü içerisine giriyorum ve artık kaç tane tur atmam gerekiyorsa o kadar adım atacağım. Şimdi geldim. İlk turumu atacağım. Nasıl atacağım? Bakın, indeksim H bir fonksiyonundan gelen indeksime tur sayısını yazıyorum ki ilk başta bir. Daha sonra da atacağım adım sayısını yazıyorum. Yani bu ne demektir? Mesela az önceki örneğimizde nasıldı? Şöyle göstereyim. Normalde bir çıktı değil mi? Bizim e, ilk baktığımız indeks. Daha sonra atacağım adım neydi? üç. Şimdi ben ne yapıyorum? bir artı üç diyorum. Kaç oluyor? dört. Mod, daha sonra gelen mod arkadaşlar başa sarmasını sağlayacak. Şöyle gelelim. Yani şurada görmüş olduğunuz mod, eğer ki benim bulduğum indeks sınırı aşar, yani dizimin sınırını aşarsa mod alarak tekrardan başa sarmasını sağlıyorum. Şimdi başlangıçta bulduğum eleman birdi. Adım sayım üç. Kaçıncı turdayım? Birinci turdayım. bir artı üç dört olacak. Yeni indeksim dört. Bakacak yeni indeksimde boş mu? Eğer ki boşsa yazacak. Sonra döngüyü kıracağız arkadaşlar. Direkt çıkacak buradan. Daha sonra da eleman sayısını arttıracağım. Ama eğer ki eksi bir değil ise ne yapacak? Bakın, turu arttıracak. Tekrardan başa dönecek. Bu sefer altı adım öteye gidecek. Oraya bakacak. Orayı kontrol edecek. Eğer orası yine dolu değilse artık gidecek ne kadar gidebilirse. Bu sayede arkadaşlar biz daha aralıklı adımlar attığımız için çarpışma, yani ardışıl çarpışma olasılığını düşürmüş oluyoruz biraz. Şimdi devam ediyorum. Çıkarda da aynı mantık arkadaşlar. Öncelikle soruyorum, eleman var mı? Yoksa çık. Daha sonra ilk indeksimi alıyorum. Ardından soruyorum arkadaşlar. Acaba bana verilen indeksteki veri benim aradığım veri mi? Eğer öyleyse bakın o indekse ne yazıyorum? Eksi bir yazıyorum. Yani boşaltmış oluyorum bu sayede. Ardından eleman sayısını bir azaltıyorum. Aksi durumda ikinci h'ı çağırıyorum arkadaşlar. Atacağım adım türünü belirtiyorum. Adım sayısını daha doğrusu. Yine ekledekinin aynı mantığı bakın. Devamlı adım atacağım. Ta ki kaç tane tur atma şansım var? Eleman sayısı kadar. Eğer ki bundan fazla tur attıysam demek ki bu eleman yok ortalıkta. Gidiyorum. İçeri girdim. Sıradaki adım sayımı belirledim. Acaba yeni indeksteki eleman benim aradığım adam mı? Eğer öyleyse yine eksi bir yapıp boşaltıp yoluma devam ediyorum ve break diyorum. Aksi takdirde döngü devam edecek arkadaşlar. Onun dışında bul'da da bir fark yok arkadaşlar. Bunun aynısı, sadece return true diyeceğiz burada. Eleman sayısını da azaltmamamız <laughs> gerekiyor tabi. Ama yani şurada şu kısmı sileceğiz. Break kalabilir aslında. Break kalmasına da gerek yok. Direkt şuraya return deriz. Return true deriz burada. Diğer durumda da eğer ki bir şekilde bu şeyin dışına çıkarsa, else'in dışına return false diyebiliriz. Ha, burası da return true olur. Şurası da return false olur. Aynen aynen. Şuraya return false deriz. Şurası return true olur. Bu da Bul olur arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir fantastik bir şey yok. H iki fonksiyonumuz. Evet. Kod da bu kadar arkadaşlar. Siz kod üzerinde denemeler yapıp e, ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Yani bunun hakkında anlatacağım daha fazla bir şey yok. Ne diyelim? Hepinize iyi günler. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kapalı çırpılamayı göstereceğim. Bir öncekinde hatırlarsanız biz verileri düğümler olarak tutuyorduk hafızada. Yani bağlı listeye benziyordu. Kapalı çırpılamada veriyi direkt dizinin içerisinde tutacağız arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz içerik dediğim yer aslında veriyi temsil ediyor. Veriyi direkt hangi hücreyi temsil ediyorsa oraya yapıştıracağız. Yalnız burada bazı sorunlar var. Mesela kırk bir değerini eklemek istersek kaç tane elemanımız var burada? on tane var. kırk bir modunu on alırsak ne olur arkadaşlar? bire denk geliyor değil mi? Ama gördüğünüz gibi birinci eleman dolu. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda iki tür teknik uygulanılıyor. Aslında daha fazla teknikler de var da bizim kullanacağımız iki tane. Doluyu gördüğü zaman arkadaşlar direkt doğrusal olarak arama yapıyorsunuz. Yani bir sonraki boş hücreyi bulmaya çalışıyorsunuz. Dikkat ediyorsanız on birden sonra boş olan yer neresi? Hemen ikincisi, gidiyorsunuz kırk bir oraya yazıyorsunuz. Mesela orası dolu olsaydı bir sonrakine yazmaya çalışacaktı. Bu şekilde devam edecekti. Ta ki işte komple eleman sayısı kadar tur atana kadar. Tabii bu biraz problemli arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorsanız sürekli olarak çakışma olması söz konusu. Özellikle veri ekledikten sonra, yani doluluğa yaklaştığı zaman, e, tablonuz çok fazla çakışmayla karşılaşabilirsiniz. Mesela burada bir örnek gösterilmiş. Tablomuz biraz daha dolu. otuz yedi modunu aldığım zaman yedi çıkıyor. Bakın dolu. Bir sonrakine gidiyoruz. O da dolu. Bir sonrakine gidiyoruz. O da dolu. Kaç tane bakın tur yaptık. En sonunda da başa dönmesi gerekiyor. Dikkat ediyorsunuz bu biraz problemli, vakit alıyor. Yani normal bağlı liste eklemesine benziyor açıkçası. Bunun yerine arkadaşlar ikili çır-, çırpılama tekniği kullanılıyor. Yani az önce gösterdiğim işlemi, hani şu atlama işlemini, diyelim ki yedi dolu ise bir sonrakine gitmeyecek de belirli bir adım sonrasına atlama yapacak. Yani attığı adımları biz başka bir formülle belirleyeceğiz. Tek tek gitmeyecek de bizim belirlediğimiz bir formül ile gidecek. Buna da ikili çırpılama deniyor arkadaşlar. Benim bu derste göstereceğim, kodunu göstereceğim uygulama da o. Gelin şimdi onu görelim. İkili çırpılamada arkadaşlar iki tane hash fonksiyonumuz olacak. Bunlardan ilki biz, e, veriyi eklerken ilk başta kullanacağımız fonksiyon olacak. Biz bakacağız. Eğer orası dolu ise ne yapacağız? Bu sefer ikinci hash'ı kullanacağız. İkinci hash'a dikkat ediyorsanız farklı bir değişken kullanılmış. Eğer ki Diyelim ki maksimum eleman sayınız yüz bir ise görmüş olduğunuz yakın değişkeninin değeri bir önceki asal sayı olacak arkadaşlar. En iyi rakam bu. Böyle olmak zorunda değil ama en verimli olacak sayı yine bu olur arkadaşlar. Buradan yapacağımız işlem, bakın dikkat ediyorsanız yakından neyi çıkartıyorum? Verilen anahtarın yakına modunu çıkartıyorum. Bunun sonucunda elde edeceğim rakam benim atlamamı belirtecek arkadaşlar. Yani doluysa eğer ki istediğim alan, istediğim hücre, ben H iki fonksiyonunun getirdiği değer kadar atlama yapacağım. Eğer ki ikinci atlamada da yine dolu bir yere rastladıysam bir atlama daha yapacağım. Ta ki eleman sayısı kadar atlama yaptıktan sonra. Ondan sonra artık biliyorum ki e, eleman ekleyemeyeceğim. Çünkü H tablom dolu. Fonksiyonum bitecek. Temel mantığı bu arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada bir örnek göstereceğim. Max yedi, yakında beş arkadaşlar. Şimdi yirmi iki eklemek istiyorum. yirmi ikinin yediye modunu aldığımız zaman bir çıkıyor. E, burası dolu. E ben ne yapacağım? İkinci hash fonksiyonumu çağıracağım. Bana ne getirecek arkadaşlar? beş eksi yirmi iki mod beş yani üç gelecek. Bu ne demek? Ben üç tane adım atmam gerekiyor demek. Bakın buradan başlayacağım. bir, iki, üç. Eğer ki burası dolu olsaydı ne olacaktı? Bu da yine arkadaşlar bu şekilde gidecekti. Tekrar başa dönmesi de gerekebilir. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burası dolu olsaydı bir, iki, bakın buraya gelmesi gerekecekti. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar.